Bu şu an yaklaşık 1,5 senedir başımıza bela olan hocam bu korona süreci var.
Evet.
Süreç şöyle hocam. Covid-19 koronaya karşı fitness ve vücut geliştirme yaparak bize artı sağlar mı? İmmün sistemi güçlendirir mi demiş. Yani Covid'e yakalanmış ya da hiç yakalanmamış biri fitness ya da vücut geliştirme yaparak artı kendine sağlar mı demiş hocam.
Sağlar, niye sağlamasın? Bağışıklığı zaten spor güçlendiriyor biliyorsun. Ay, açıkçası ben de yakalandım Covid'e. Kurtuldum, atlattım yani. Belki hızlı atlatmamın sebebi vücut bağışıklık sistemimin çok güçlü olmasından dolayı da olabilir. Ha, kolay kolay hastalanan bir kişi de değilim. Ama ben bunu spora bağlıyorum devamlı. Beslenmemin kalitesine bağlıyorum. Güzel beslenmeme bağlıyorum. Vitaminimizden, proteinimizden, aldığımız vücuduma soktuğumuz amino asit değerleriyle daha güçlü, daha dirayetli olduğumu, normal bir sedanter bireyden daha iyi olduğumu bunu biliyorum zaten. Buna bağlayabiliyorum.
Şöyle söyleyelim hocam, fitness ve vücut geliştirme yaparak bağışıklık ve immün sistemi güçlenir mi? Şimdi bunu fitness ve vücut geliştirme olarak söylemeyelim. Her türlü spor dalı olarak söyleyelim. Yani vücudunuzdan bir ter atıyorsanız, vücudunuzla alakalı olarak vücudunuzdaki kalp atım hızınızı arttırabiliyorsanız her türlü spor vücuda immün sistemi, bağışıklık sistemine artı yapar.
Evet. Artırır. Evet.
Bunu buradaki önemli olan şu, yani bunu sadece spora değil de bunu yani çok iyi spor yapabiliyor olabilirsiniz ama beslenmeniz çok kötüdür. Vücutta şimdi ben de Covid sürecine girdim hocam.
Bir şey olmuyor ki.
Ben de hafif atlattım. Bu neyden kaynaklanıyor? Bugüne kadar Covid-19 ile alakalı doktor röportajlarımız da var. Onun da bu konuyla alakalı olarak görüşleri var. Onları da izlemek isteyenler seyredebilir. Burada şuraya bakmak lazım. Kişi Covid'e yakalandı. Yakalandıktan sonra süreç ağır mı geçiyor, normal mi geçiyor? Burada da bakıldığında hocam yani bir ilaç yok kısacası. Yani Covid için yapılmış bir ilaç yok. Tamam şu an aşılamalar var, aşılamalar yapılıyor ama buradaki sistem şu. Sizin vücudunuzdaki olan antikorun, işte 100 antikoru vücudunuza dışarıdan başka bir antikor oluşturacak mikrop sokarak tekrar onu yukarıya doğru çıkmasını sağlamak için bir sistem geliştiriliyor. Bu kısa sürede sizi anlık kurtarabilir. Diyorlar ki işte birinci dozu yaptırın, işte ikinci dozu yaptırın, işte gerekiyorsa üçü de yaptırın. Şimdi 3-5 ay sonra hocam kimse demeyecek ki her bir ayda bu aşılar yapılacak.
Bitmeyecek ki o dost.
Bunun garantisi var mı? Yok.
Yok abi. Dördüncü varyant, beşincisi çıkacak virüsün. Bir daha aşı çıkacak.
Çıkacak yani ilerliyor. Bu süreç ilerliyor. Yani burada esasında şuradan bakmak lazım. İyi spor yapan, iyi de beslenmesine dikkat eden bu süreci daha hafif tabii ki atlatıyor.
Ki, kesinlikle abi.
Ben öyle atlattım. Bilgehan hocamız öyle atlatmış.
Ben de atlattım abi.
Tabii bazılarının daha önceden olan işte çoklu organ yetmezliği olabilir. Daha farklı sıkıntıları olabilir. Tabii o süreçlerde zaten kişi normal böyle bir virüse değil, grip bile olsa hocam Enfeksiyon kapmaması gereken yerde enfeksiyon vücuda girdiği için sıkıntılar oluşabiliyor. Ama genel olarak söyleyeceğimiz şu: tabii ki vücut bağışıklığınız artar, yapın, beslenmenizi arttırın. Burasıyla alakalı en önemlisi şu: vücuda C vitamini girişini arttırın.
Kesinlikle.
Ana temel burada o C vitamini girişi.
C 2000-3000 miligram mutlaka abi. 2 tane 3 tane atmak.